Meryem, ne oldu anlat bana hemen.
Bir şey yok.
Meryem, Selma aradı anlattı. Ben de sana soruyorum.
Yok bir şey gerçekten.
Biri girmiş dedi Selma.
Tamam işte ben de o yüzden kapıya baktırıyordum. Başka bir şey yok.
Kapıyla falan olacak iş mi? Bütün ocaklar açıktı. Odanın altı tıkalıydı dedi Selma. Ya biri göz göre göre seni öldürmeye çalışmış.
Günaydın.
Günaydın. Öyle yalandan ağzına bir iki zeytin atıp kurtulabileceğini sanma. Bu evde kahvaltı edilecek artık. Eskiden nasılsa öyle. Gülümser Sultan'a mahcup etmeyin beni.
Hadi güçlüğü kaldır da başlayalım.
Gitti o.
Nereye gitti?
Beni bekleyin dedi. Kahvaltıya taze poğaça getirecekmiş.
Ne getirecekmiş?
Taze poğaça dedi.
Deli edecek bu oğlan beni. İyice ergenliğine döndü. Neyi yapma desem yapıyor. Heh. Neredesin sen? Ben sana karışmayacaksın demedim mi? Hemen buraya geliyorsun.
Abi asıl senin buraya gelmen lazım.
Güçlü.
Biri Meryem'i öldürmeye çalışmış.
Ne?
Abi ne oluyor?
Naz sen bugün babamlara git ya da birini çağır. Burada tek başına bekleme.
Ya kesin bir şey oldu.
Vakit yok Naz. Şimdi değil. Dediğimi yap. Tamam mı?
Çok geç haber verdiler komiserim. Bir şey çıkmaz buradan. Arkadaşlar bir etrafa bakacaklar. Bizim de işimiz bitti gibi. Bir şey gören duyan olursa emredersiniz komiserim.
Hemen tutun getirin bana. Kim bu Meryem?
Bilmiyorum.
Hala mı saklıyorsun?
Gerçekten bilmiyorum.
Bu bir uyarıydı. Sen de biliyorsun. Taşı atmış ki uyanın. Tekrarı olabilir. Bana bir şeyler söylemen lazım.
Burcu ben bildiklerimi anlattım.
Kim seni öldürmek ister bana bu lazım. Bunu da ancak sen bilebilirsin.
Bilmiyorum.
Biliyorsun, bana yapma. Biri tehdit etmiş miydi seni? Kızgın biri var mıydı? O sırrın sahibi mi? Düğmenin sahibi. Söyle bitsin.
Ben sadece herkesin güvende olmasını istiyorum.
Tedirginsin. Korkmuşsun.
Ondan değil.
Neyden? Kimden o zaman? Tek bir ipucu ver bana, peşinden gideyim. Sen de güvende ol, herkes güvende olsun.
Bilmiyorum gerçekten.
Ben bu kişiyi bulacağım. Eğer seninle ilgili tanıdığın biri çıkarsa o zaman bana bildiğin her şeyi anlatmak zorundasın.
Sakin ol, kolyeni kopartacaksın. Aferin, gözün üzerinde olsun. Oraya kim girip çıkarsa fotoğraf yolla bana.
Tamam efendim. Emredersiniz.
Hadi bakalım.
Ben biraz sordum soruşturdum. Gören duyan kimse yok. Sadece biri şurada bir araba görmüş ama...
Burada gece gündüz biri bekleyecek Güçlü. Polis gitse o gitmeyecek, anladın mı?
Tamam abi, aradım zaten. Bizzat Casper'ı koyacağım.
Buyurun, afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Ona bir şey olacak diye aklım çıktı Güçlü.
Siz bir şey ister misiniz?
İyi misin?
Bir şeyim yok.
Ama olabilirdi. Dün gece aramızdakilerden sonra oldu bu.
Ne dün gece ne de başka bir zaman bizim aramızda bir şey olmadı.
O herifi hemen çıkar oradan.
Korkuyorsun.
Yorgunum. Daha da fazla yorulmak istemiyorum. Lütfen git.
Ben gidince sorunların çözülecek mi?
Çözülecek.
Gözlerini kaçırma. Bak, söyle. Beni görmek istemiyorsun. Sen istemiyorsun öyle mi?
Evet. Seni görmek istemiyorum. Dün de söyledim.
Canın tehlikede olduğu için geldim. Başka bir şey için değil.
İstenmediğin yerde duracak biri değilsin sen. Kendini bu duruma sokma bence.
Gerçekten istemediğimi düşünsem burada durmam. Sen bize annemin emanetisin.
Ben kimsenin kimseye emaneti falan değilim.
Ama ben sana sahip çıkmak zorundayım. Ben sebep olduysam.
Saçmalıyorsun. Her şey senin yüzünden değil.
Meryem, dün aniden karşıma geçip artık görüşmeyeceğiz diyorsun. Bana doğru attığın ilk adımda başına bunlar geliyor. Ne düşünecektim? Sana bunu yapan kimse onu bulacağım.
Hemen çık buradan. Hemen. İster kabullen, ister kabullenme. Gururuna nasıl yedirirsin bilmiyorum ama seni hayatımda istemiyorum.
Hala çıkmadı mı o herif?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.